Okuldan kaçmak bir yana sınav günü okuldan kaçmak ayrı bir mesele. Yürek ister. Çünkü telafi edemeyebilirsin. Ulan ya rapor alamazsam ya da öğretmen bir şekilde kabul etmez de sınav olamazsam diye. Ama ben bu riski aldım. Üstüne tembelliğimin cezasını da çektim. Nasıl mı? Yine sınav haftasındaydım. Zaten bilirsiniz o sınav haftasının kaotikliğini. Sınıfınız bir garip gelir, arkadaşlarınız bir garip gelir. Simülasyonda gibi hissediyordum ben kendimi. Hiçbir şey gerçekçi gelmiyor. Hep bir gergin takılıyorsun sınıfta. İkinci dönemin ikinci sınavları bitiyor artık yani. Hani bitti, yok. Tatile gireceğiz. Edebiyat öğretmenimiz de size bir güzellik yaptım gençler dedi. otuz tane soru vereceğim, arasından on tane soru soracağım ve bunlar klasik soru olacak. Ve bu soruları üç gün öncesinden verdi. Peki ben çalıştım mı? Hayır. Aranızda böyle yapan var mı? Yani kesin vardır, tek olamam. Sorular verilse dahi son güne bırakıyorum. Neyse o gün bitti, ben eve geldim. Okul sonrasında o gelen tatlı uykuyu hepiniz bilirsiniz. O gün de o kadar çok ağırlık bastı ki üzerime. Gittim yattım, dedim iki saate kalkar sabaha kadar çalışırım. Çünkü çoğunlukla gece ayakta olan bir insanım. Ben alarmımı kurdum ki benim gibiyseniz alarmları bir dakika aralıkla kurarsın ki hani lütfen uyanayım. Uyanmam gerek. Telefonumu aldım yanıma, alarmlarımı kurdum. Şarjım on civarında. Yatağa yattım, kalkıp şarj aletini almaya üşendim. Ben uyumadan önce de YouTube'dan video açarım. Yarı uyur, yarı uyanık, dinleyerek uyurum. Otomatik oynatma da kapalıdır normalde. Hani ben uykuya dalarsam videolar devam edip şarjımı yemesin diye. Ama bu sefer otomatik oynatmayı açık unutmuşum. E haliyle şarjım bitmiş ve alarm çalmadı. Gözümü bir açtım sabah yedi. Bir de havayı aydınlık gördüm ya, başımdan aşağı kaynar sular indi. Hızlıca kalktım, çalışmaya başladım sorulara ama diğer yandan da yetiştiremeyeceğimi adım gibi bildiğimden ağlıyorum. Yarım saat bakabildiğim kadarına baktım, sonra yola çıktım. Okulla ev arası da otobüsle yarım saat. Otobüste baktım baktım, lan olmayacak dedim en sonunda çünkü odaklanamıyorum. Kaygılarımın esiri oldum. Sonra aklıma şu geldi, lan dedim ben bugün okula gitmesem, okuldan kaçsam, sonra gün boyu çalışıp ertesi gün sınava girebilir miyim acaba? Ben bu riski aldım. Otobüsten inip hemen karşı duraktan binip tekrar eve geldim. Annem tabii kızgın bir şekilde beni karşıladı. Niye okula gitmedin diye. Hastayım dedim. Yalan söyledim. Rapor almamız gerek. Halim yok zaten. Sınav vardı bir de bugün. Annem beni hemen sağlık ocağına götürdü. Doktor da beni çocukluğumdan beri tanıyan birisi. Neyin var dedi. Şuram şuram ağrıyor dedim. Adam muayene ediyor ama yüzünden anladım yani, rol yaptığımı anladı. Raporluk bir şeyiniz yok dedi. Sonra ben ağlamaya başladım. Dedim lütfen yazın, bugün sınavım vardı şöyle böyle. Bir süre yazamam diye diretti. Sonra annem hocam bu sınava çalışmadı kesin. Rol yapıyor ama mağdur olmasın, mezun olacak son sınavı dedi. Ben annemin konuşması sonucu evde yiyeceğim dayağı düşündüm o esnada. Doktor sağ olsun raporu yazdı. Eve gittim, bir ton azar işittim. Bunu atlattık, bir gün boyunca ben hayvan gibi çalıştım sınava. Ertesi gün oldu, müdür yardımcısına raporu verdim. Hocanın yanına gittim, anlattım durumu, sonra tamam deyip bana şu sınıfa git, sınav kağıdını getireceğim dedi. Gittim bilmediğim bir sınıfa, herkes bana bakıyor. Hoca geldi, kağıdı önüme bir koydu. Sınav günü gelmeyenlere başka kağıt hazırlamış.